Köyümüze geldik. Sayın Cumhurbaşkanımıza e, bize e, yaptıkları bu ziyaret için çok teşekkür ediyoruz. E, tüm çalışma arkadaşlarımızı e, teşvik edici, cesaretlendirici sözleri oldu bugünkü briefingde. Bize hem güç verdiler hem şeref verdiler. Çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi yangın şu anda Antalya'mızda özellikle üç noktada devam ediyor. E, hemen buradan yukarıdan e, Manavgat'ın kuzeybatısında e, yangınımız maalesef Taşağıl'ın yukarısında kuzeyinde e, devam ediyor. Oradan bir vadiye indiği için e, müdahale e, müdahalesi zor. Müdahale etmek zorlaşıyor. Havadan müdahale etmek zorlaşıyor. Karadan da aynı şekilde. Diğer taraftan e, İbradı tarafında tepelik bölgede e, yangın devam ediyor. Göreceli olarak orası e, daha az tehdit oluşturuyor. Bir de Gündoğmuş merkezde yangın e, kontrol altına alsa da Gündoğmuş'tan aşağıya doğru Alanya tarafından Manavgat tarafından e, sahile e, inmeye çalışan yangına da müdahalemiz, arkadaşlarımızın müdahalesi havadan ve karadan e, devam ediyor. E, rüzgar yine bugün kuvvetli, e, her zaman olduğu gibi önümüzdeki en büyük engel e, yangınla mücadelede maalesef e, rüzgar. Ama tüm imkanlarımızla, arkadaşlarımızla bu mücadeleyi e, sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bizlere yaptığı bu ziyarette bizlere moral ve güç vermiştir. Kendilerine e, huzurlarınızda şükranlarımı e, arz ediyorum.
Sağ olun Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim. Bir kere tabii ki yangının başladığı günden beridir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde biz de burayı e, büyük bir endişeyle takip ediyoruz, izliyoruz. E, Türkiye'mizin acısı bizim acımızdır. E, buradaki insanların mağdur olması, buradaki insanların tabii ki bu sıkıntı içerisinde olması bizleri de çok üzmüştür. Dolayısıyla şahsım ve Kıbrıs Türk halkına hepinize geçmiş olsun diyorum. E, hayatlarını kaybedenlere Allah'tan e, rahmet diliyorum. En erken zamanda e, bütün bu acıların, bütün bu e, yaraların sarılacağına e, ve dolayısıyla tekrar eski günlere kavuşacağımıza inancım tamdır. E, ben televizyon ekranlarından Sayın Bakanımızın nasıl seferber olduğunu, nasıl bu işin başında bu koordinasyon merkezlerini yönettiğini gördüm ve çok duygulandım. Diğer bakanlarımız da öyle, aynı şekilde. Dolayısıyla Türkiye güçlü bir ülkedir. Türkiye bizim ana vatanımızdır. Türkiye'nin imkanları ve tabii ki bu hareket kabiliyeti, mobilize güç, beş binden fazla şu anda çalışanın gerek orman dairesi gerek itfaiye her türlü imkanları ile ülkemizin bu yangın yerlerinde olağanüstü şartlarda yangının söndürülmesi için bir büyük çaba içerisinde olduğunu gözledim. Ve az önce bana da yapılan sunumda gerçekten çok üst düzeyde en iyi şekilde istihbaratı ile haber noktasındaki bilgilerin anında merkeze ulaşmasıyla nerede ne var ve bu şekilde bir hareket kabiliyetiyle yangının en erken zamanda söndürüleceğine olan inancım tamdır. Tabii e, nem oranının düştüğü, rüzgarın beklenmedik bir şekilde süratle esmeye başladığı bir ortamda bu yangını kolay kolay söndürmek tabii ki beklenmezdi. Nitekim Amerika'da da başka farklı ülkelerde de çok uzun süre yangınların devam ettiğini hep televizyon ekranında izliyoruz. En erken zamanda söndürüleceğine inancımı tekrar belirtiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bir ekibin bugün buraya ulaşacağını ve evet buradaki beş binden fazla elemanın yanında belki o kadar önemi olmayacak ama bizim de duyarlılığımızı buraya ifade edebilmemiz açısından bizim elimizdeki araç gereç ve bir takım e, mobilize e, faaliyetlerle kendi insanlarımızın, bir ekibimizin, sivil savunma teşkilatımızdan, orman dairemizden burada buranın çalışanlarla birlikte bu yangın söndürme faaliyetlerine katılacağını bir kez daha sizlerle paylaşmak istedim. E, hükümetim adına e, Başbakan Ersan Saner'in talimatıyla bugün sabah yola çıkmışlardır. Az sonra Taşucu'na gelecekler, daha sonra bölgeye intikal edecekler. Dolayısıyla bu vesile bir kez daha Türkiye'mize geçmiş olsun diyorum. Tekrar ediyorum, Türkiye'nin acısı bizlerin acısıdır. Türkiye'nin mutluluğu bizlerin mutluluğudur. Dolayısıyla bu duygularla bölge halkına, Manavgat'ımıza, Antalya'mıza ve diğer bölgelere tekrar geçmiş olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Sahada da yangının e, yangın söndürme çalışmalarına ilaveten Sayın Cumhurbaşkanım e, hasar tespit çalışmalarımız devam ediyor. E, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Bey ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Bey de şu anda sahada milletvekillerimiz, ekiplerimiz ve değişik kurumlardan, e, arka defterdarlıktan, e, Tarım e, Bakanlığımızdan ve de e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan arkadaşlarımız e, hasarları tespit ediyorlar. Vatandaşlarımızın e, taleplerini e, yerine getirmeye çalışıyoruz. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da burayı ziyaret ettiler ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarını aldık. E, bugün e, burada e, sizler de gördünüz, e, konteyner e, talebi vardı vatandaşlarımızın. Çünkü vatandaşlarımız arsasının, bahçesinin e, başından ayrılmak istemiyor, köyünden ayrılmak istemiyor. O imkanları da sağladık. Vatandaşlarımıza yapacağımız elli bin lira, e, elli bin lira kadar e, yangından etkilenen vatandaşlarımıza yapacağımız yardımların hemen ilk başta on bin lirasını hesaplarına yatırdık. Tespit yapıldık, yapıldığı yerlerde de hemen yatırılıyor. Diğer taraftan e, küçük ve büyükbaş hayvanlar da vardı. Telef oldu maalesef. Onların da sayısı belli oldu. Onlara da ödüyoruz. Saman ve yem konusunda haddinden fazla, yani yeterinden fazla beş yıl yetecek vatandaşlarımız çok duyarlı, Türkiye'nin her yerinden gönderen oldu. E, Tarım Orman Bakanlığımız da getirdi. E, bu tür ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. İnşallah bu e, gördüğünüz evlerin hepsi yanmıştı, yıkıldı şimdi, tehdit oluşturuyordu.
Bunların yerine de vatandaşlarımızın ihtiyaç ve talebine göre e, tek katlı, iki katlı, bazı yerlerde tabii apartman apartmanlar da yandı. O vatandaşlarımızın da taleplerine göre evlerimizde yapılacak. E, bir ay içinde örnek evimiz de burada inşa edilmiş olacak. Bir sene içinde, en geç bir sene içinde evlerimizi de vatandaşlarımıza yapıp inşallah teslim edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Bize güç verdiniz efendim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.